Merhaba arkadaşlar, konumuz ısı ve sıcaklık. Isı ve sıcaklığın tanımını yapmadan önce iç enerji dediğimiz başka bir kavramı ele alalım. İç enerji bir maddeyi oluşturan tüm molekül ve atomların kinetik enerjileri ile potansiyel enerjilerinin toplamıdır. Yalnız burada bahsettiğimiz kinetik enerji bir bölü iki m v kare formülündeki hızdan dolayı olan kinetik enerji değil de maddede bulunan atomun içerisinde çekirdeğin etrafında dönen elektronlardan dolayı e, maddenin atomunda bir titreşim olmaktadır ve bu titreşim de maddeye bir kinetik enerji vermektedir. Bahsettiğimiz kinetik enerji bu. Potansiyel enerji ise yükseklikten dolayı olan değil de maddeyi oluşturan moleküllerin e, birbirleriyle bağ yapmasından dolayı olan potansiyel enerjidir. Bunun hepsinin toplamına iç enerji diyoruz. Tabii ki pratikte bir maddenin tüm atomlarını saymak, bunların kinetik enerjilerini ve potansiyel enerjilerini bulup toplamak mümkün değil. Fakat biz burada iç enerji tanımını yaptık ki ısıyı daha iyi anlayabilelim diye. Ee, eğer bir maddenin iç enerjisini örneğin arttırmak istiyorsak bu maddeye biz dışarıdan bir enerji vermeliyiz. Örneğin bir odanın sıcaklığını arttırmak istiyorsak, iç enerjisini arttırmak istiyorsak odada bulunan kaloriferi yaktığımızda odaya oradan bir enerji transfer edilmekte. Gelen bu enerji de odanın tüm molekül ve atomlarına yayılmakta. Dolayısıyla her bir atomun kinetik enerjisi, potansiyel enerjisi artmakta ve böylece iç enerjisi artmaktadır. Demek ki ısı enerjisi maddeye dışarıdan transfer edilen ve iç enerjiyi arttıran bir şey. Ya da eğer madde e, dışarıya ısı transfer ediyorsa bu durumda da maddenin iç enerjisinin azalacağını söyleyebiliriz. Sıcaklık ise e, maddenin içerisinde bulunan herhangi bir molekülün ortalama bu titreşiminden dolayı sahip olduğu kinetik enerjisiyle ilgili bir büyüklüktür. Burada sıcaklık temel bir büyüklük, ısı ise bir enerji olduğundan dolayı türetilmiş bir büyüklüktür. Isıyı kalorimetre kabı ile ölçüyoruz ve birimi de e, kaloridir. Kalori ile beraber enerji birimi olan joule de e, ısının birimi olarak kullanılabilir. bir kalori dört nokta on sekiz joule eşittir. Sıcaklığı ise termometre yardımıyla ölçebiliriz. Birimi derecedir. Kullandığımız termometrenin cinsine göre biz burada sıcaklığın birimini e, bulabiliriz. iki bin dokuz yılında Fen birde çıkmış bir soru. Yukarıdaki birimlerden hangileri ısı birimi olarak kullanılır? Biraz önce söylediğimiz gibi ısı bir enerji çeşididir ve kalori ile e, joule burada ısı birimi olarak kullanılabilir. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sıcaklığı ölçen aletlere termometre demiştik. Termometreler maddelerin genleşmesinden yararlanarak yapılırlar. Sıvı olarak genellikle civa veya ispirto kullanılırlar. Görüldüğü gibi dijital ya da sıvılı termometreler olabilir.
Termometreler ölçeklendirilirken suyun donma noktası ve suyun kaynama noktası baz alınmıştır. Çünkü bunlar orta sıcaklıkları ölçmek için kullanılan termometreler. Günlük hayatta yani kullanabileceğimiz termometrelerdir. İnsan hayatını ilgilendiren sıcaklık aralıkları da genellikle suyun donma noktası ve kaynama noktası aralıkları ve bunların biraz altı ve biraz üstü olduğundan dolayı termometreler günlük hayatta bu şekilde e, bu bilgiler bu bilgiler ve arasını gösterecek şekilde ölçeklendirilmişlerdir. Burada termometreyi icat eden bilim adamı ve onun bulunduğu ülkeden dolayı dünyanın çeşitli coğrafyalarında çeşitli termometreler kullanılmaktadır. Örneğin ülkemizde Celsius termometresi kullanılırken İngiltere, Amerika gibi ülkelerde Fahrenheit termometresi, bilimsel anlamda yapılan çalışmalarda da Kelvin termometresi kullanılmaktadır. Şimdi e, termometrelerin birbirlerine birimlerinin çevrilmesi e, önemli. Çünkü e, birisi Fahrenheit cinsinden konuştuğunda onun Celsius cinsinden neden bahsettiğini e, anlayabilmemiz gerekiyor. Mesela yarın havanın sıcaklığı yetmiş yedi Fahrenheit derece olacak dediğinde bu Celsius cinsinden düşünüldüğünde oldukça yüksek bir sıcaklık değeri gibi görünüyor. Ama gerçekte yetmiş yedi Fahrenheit'ın acaba kaç Celsius yaptığını birazdan hesaplayacağız. Şimdi aslında burada görülen dört tane termometrenin hepsi de görüldüğü gibi özdeş. Yani üstündeki bu sayılar silinmiş olsa, hiçbir sayı görmesek görüldüğü gibi hepsinin içerisinde aynı miktar civa var. Hepsinin e, cam buraları aynı kesit ve yüksekliğe sahip. Dolayısıyla biz bunları bir oda sıcaklığına götürdüğümüzde dördü birden şekildeki gibi içerisindeki civalar genleşecek ve hepsinde seviye aynı hizaya gelecektir. Buradaki problem bazı bilim adamları e, suyun donma noktasına sıfır demişken bir diğeri otuz iki, bir diğeri iki yüz yetmiş üç demiş. Dolayısıyla e, ölçeklendirmeyi de buna göre yaptığından dolayı şu anda Celsius termometresi için civanın bulunduğu yerdeki değer C'yi gösterirken Fahrenheit termometresinde F'yi, Kelvin'de K'yi göstermekte. E, dolayısıyla burada bunları birbirlerine çevirirken biz Thales teoremi dediğimiz paralel doğrular arasında kalan oranların birbirlerine eşit olması mantığından faydalanabiliriz. Şimdi bizim bilmemiz gereken şey şudur. Celsius termometresinde suyun donma noktası sıfır, kaynama noktası yüz. Fahrenheit termometresinde suyun donma noktası otuz iki, kaynama noktası iki yüz on iki. Kelvin'de donma noktası iki yüz yetmiş üç ve kaynama noktası da üç yüz yetmiş üç olarak belirlenmiş. Herhangi bir X termometresi için donma noktası D N, kaynama noktası da K N olarak şekildeki gibi belirlenmiş olsun. Şimdi burada şekildeki gibi bir oran yazalım. Buradaki bölme sayısının tamamına oranı. Burada sıfırdan C'ye kadar C tane bölme vardır. Yani C'nin tüm bölmelere oranı sıfır ile yüz arasında yüz tane bölme vardır. Eşittir. Fahrenheit termometresi için buradaki bölme sayısının otuz ikiden F'ye kadar olan bölme sayısı F eksi otuz ikidir.
Tamamındaki bölme sayısına oranı otuz iki ile iki yüz on iki arasında iki yüz on iki eksi otuz iki yüz seksen tane bölme bulunur. Eşittir. Buradaki bölme sayısının tamamına oranı. Buradaki bölme sayısı k eksi iki yüz yetmiş üç bölü tamamında da üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üç yani yüz tane bölme vardır. Eşittir. Herhangi bir x termometresi içinde gösterdiği değer eğer x ise x eksi donma noktası buradaki bölme sayısı bölü tamamındaki bölme sayısı. Yani kaynama noktası eksi donma noktası şeklinde yazabiliriz. Bu formülü bu şekilde ezbere bilmemize gerek yok. Dediğim gibi suyun donma noktası ve kaynama noktasının, e, hangi değerde belirlendiğini bilmek soruları çözmemiz için yeterli. Biraz önce yetmiş yedi Fahrenheit'in kaç santigrat derece olduğunu sormuştuk. Şimdi bunu şekildeki gibi bulalım. Soruda Fahrenheit termometresi ve Celsius termometresi olduğu için ikisini şekildeki gibi çiziyorum. Formülü ezberlememize gerek yok. Sadece donma ve kaynama noktalarını bilmemiz yeterli. Celsius'un sıfır dediği yere Fahrenheit otuz iki, Celsius'un yüz dediği yere de Fahrenheit iki yüz on iki diyordu. Buna göre yetmiş yedi Fahrenheit'a Celsius termometresinde hangi değer karşılık gelir? Bunu bulabilmek için şekildeki gibi yazdığımızda buradaki bölme sayısının tamamına oranı bu bölümde yetmiş yedi eksi otuz iki yani kırk beş tane bölme vardır. Bölü tamamında da iki yüz on iki eksi otuz iki yüz seksen tane bölme vardır. Eşittir. Buradaki bölme sayısının tamamına oranı. Yani burada C tane bölme var. Bölü tamamında da yüz tane var. Buradan C'nin değerini yüz seksenin dörtte biri olduğu için yüzün dörtte biri olmalı üst tarafta. Dolayısıyla yirmi beş santigrat derece olarak bulabiliriz. Demek ki yetmiş yedi Fahrenheit çok sıcak bir, e, değer değilmiş. Oldukça ideal bir sıcaklık. Diğer bir örneğimiz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sorulmuş bir, e, sınav sorusu. Bir sıcaklık ölçer normal koşullarda ölçeklendirilirken buzun erime noktası yirmi, suyun kaynama noktası da iki yüz yirmi x olarak işaretlenmiştir. Bu sıcaklık ölçeriyle ölçülen yüz x derece kaç santigrat derecedir? Dediğimiz gibi formülü ezberlememize gerek yok. Bir X termometresinden bahsediliyor, bir de Celsius termometresinden bahsediliyor. Celsius termometresinde suyun donma noktasına sıfır denilmişti. Buzun erime noktası yani suyun donma noktasına X termometresinde yirmi x derece denilmiş. Suyun kaynama noktasına Celsius termometresinde yüz, e, X termometresinde ise iki yüz yirmi denilmiş. Bunları yazdık. Şimdi burada yüz x derecenin kaç santigrat derece olduğu soruluyor. yüz x derece yani şekildeki gibi bir değer acaba kaç santigrat derecedir? Hemen şunu yapıyoruz. Buradaki bölme sayısının tamamına oranı yüzde yirmi arasındaki bölme sayısı seksendir. Bölü tamamında da iki yüz yirmi ile yirmi arasında iki yüz bölme bulunmaktadır. seksen bölü iki yüz eşittir. Buradaki bölme sayısının tamamına oranı. Yani C bölü yüz.
Buradan yüzde iki yüz sadeleştiğinde sekseni de ikiye böldüğümüzde C'nin değerini kırk santigrat derece olarak bulabiliriz. Sıradaki sorumuzda bir X termometresi ile Celsius termometresinin değerleri arasındaki ilişkinin grafiği şekildeki gibi veriliyor. Buna göre yirmi santigrat derece ka-, kaç X derecedir? Burada görüldüğü gibi beş santigrat derece yirmi iki X dereceye karşılık gelmiş. Soruda bize, e, yirmi santigrat derecenin kaç X dereceye karşılık geldiği soruluyor. Bunu şekildeki gibi geometriden faydalanarak doğrunun eğimi sabit olduğundan dolayı bu eğimin aynı kalmasından faydalanarak çözebiliriz. Burada isterseniz şu üst taraftaki üçgenlere bakalım. Önce şu küçük üçgene, sonra da büyük üçgene bakarsak eğer, küçük üçgende buradaki uzunluğun şekildeki uzunluğa oranı, görüldüğü gibi üstteki uzunluk burada beşe eşit. beş bölü yirmi iki ile on altı arasındaki fark, yani altı eşittir. Şu uzunluğun şekildeki uzunluğa oranı olacak. Üstteki uzunluk alt tarafta yirmiye eşit. yirmi bölü. Buradaki uzunluk ise x ile on altı arasında x eksi on altı kadarlık bir uzunluk olmalıdır. Buradan beş ile yirmi sadeleştiğinde dört kalır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yirmi dört eşittir x eksi on altı. Buradan x'in değerini, e, kırk x derece olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sıradaki sorumuz iki bin yedi yılında Fen birde çıkmış bir soru. Bir cismin sıcaklığı değişik koşullarda Celsius ve Kelvin ölçekli termometrelerle ölçülüyor. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi kesinlikle bu ölçüm sonuçlarından biri olamaz? Biraz önce termometreleri görmüştük. Burada termometrelerden Kelvin termometresinin bilimsel anlamda, bilimsel çalışmalarda kullanıldığını söylemiştik. Kelvin termometresi suyun donma noktasına iki yüz yetmiş üç santigrat derece diyor. Demek ki, e, Kelvin termometresi ile biz eğer, e, sıfır Kelvin derecenin, e, kaç santigrat derece olduğunu merak edersek zaten bölme sayıları eşit olduğundan dolayı sıfır Kelvin'in eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceye karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece mutlak sıfır noktasıdır. E, o sıcaklığa erişmiş bir, e, atomun artık elektronları dönmeyeceğinden dolayı maddenin kinetik enerjisi olmayacak ve gerçekten tam anlamıyla hareket don-, donmuş ve sıfır noktasına ulaşılmış olacaktır. Bu durumda sıfır Kelvin yani eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceden daha düşük bir sıcaklık olamaz. Şıkları incelediğimizde burada eksi on Kelvin'i görüyoruz. Eksi on Kelvin gibi bir sıcaklık mümkün değil. Biraz önce de söylediğimiz gibi sıfır Kelvin olabilecek en düşük sıcaklık değeridir. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Şimdi de bir termometrenin duyarlılığından bahsedelim. Bir termometrenin duyarlılığı içerisinde genleşmesinden faydalanan sıvının genleşme katsayısı, sıvının miktarı ve bölme sayısı ile doğru orantılıdır.
Burada kullanılan e, sıvı ne kadar iyi genleşiyorsa yükselmeyi o kadar rahat gözlemleyebileceğimiz için e, sıvının genleşme katsayısının artması termometrenin hassaslığını arttırır. Bölme sayısının artması yine aynı şekilde hassaslığı arttırır. Çünkü ne kadar çok bölmelendirilmişse suyun bulunduğu seviyeyi o kadar iyi görüp e, onun karşısına gelen sayıyı da tam olarak okuyabiliriz. Buna göre biraz önce bahsettiğimiz termometrelerden Fahrenheit termometresi en hassastır. E, diğer tüm özellikleri aynı olmak şartıyla Fahrenheit'teki bölme sayısı yüz seksen, Celsius'taki yüz, Kelvin'deki de yüz. Dolayısıyla en fazla bölme bulunduğundan dolayı Fahrenheit termometresi daha hassastır. Diğer taraftan burada kullanılan sıvının miktarı eğer e, arttırılırsa daha fazla sıvı daha çok genleşeceği için borunun içerisindeki yükselmeyi daha iyi gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla da burada hassaslık artmış olur. Diğer taraftan eğer termometrenin yapıldığı cam e, çok iyi genleşiyorsa, tabi sıvı kadar iyi genleşemeyecek fakat e, yine de e, normale göre daha çok genleşiyorsa bu sıvının yükselme seviyesini etkileyecektir. E, dolayısıyla bu e, termometrenin duyarlılığını azaltır. Diğer taraftan e, burada sıvının yükseldiği borunun kesiti e, oldukça kalın bir boru kullanılmışsa bu durumda genleşen sıvı yükseleceğini o kesitte yayılacağından dolayı biz yükselmeyi çok iyi e, gözlemleyemeyebiliriz. Şimdi e, burada sıcaklık konusunda termometreyi, kalorimetre kabını ve bu tanımları öğrendikten sonra şimdi ısıca yalıtılmış ortama konulmuş olan iki tane cismi inceleyelim. Burada sıcak olan cisim T bir, soğuk olan cisim de şekildeki gibi T iki ve bunu gözlemlemek için de e, şekildeki gibi T bir büyük T iki şeklinde yazdık. Isıca yalıtılmış ortamda biz iki cismi şekildeki gibi koyduğumuzda sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru ısı geçişi olur. Isının bir maddeden diğer maddeye geçmesinin tek bir nedeni vardır. Bunun sebebi e, bu maddenin diğer maddeden sıcak olmasıdır. Onun dışında başka hiçbir sebebi yoktur. Yani ısı bundan buna neden geçti? Bunun kütlesi bunun kütlesinden büyük olduğu için mi? Bilemiyorum. Bunun hacmi bunun hacminden büyük mü? Bilemiyorum. Bunun öz ısısı bunun öz ısısından büyük mü? Yine bir cevap veremeyiz. E, bunun ısı sahası bunun ısı sahasından büyük mü? Hayır. Yine bir cevap veremeyiz. Isının bundan buna geçmesinin tek sebebi e, bu maddenin diğer maddeden dediğimiz gibi daha sıcak olmasıdır. Isıca yalıtılmış bir ortamda ısı sıcak maddeden soğuk maddeye doğru e, geçişini bir denge sıcaklığına ulaşıncaya kadar devam ettirir. En sonunda bir denge sıcaklığına ulaşıldığında ısı alışverişi de duracaktır. Isıca yalıtılmış bir ortamda e, bu ısı alışverişi durduğunda maddelerin ortak bir sıcaklığı vardır. Biz tam bu ana ısıl denge anı diyoruz. Yani ısıl dengede olmak demek ısıları eşit demek değildir. Kesinlikle buna dikkat edelim. Sıcaklıkları eşit demektir. Mesela sıfır santigrat derecede buzla sıfır santigrat derecede su sıcaklık Sıcaklıkları eşit olduğundan dolayı ısıl dengede olan maddelerdir. Bu ısı alışverişi eğer ısıca yalıtılmış bir ortamda yapıldıysa sıcak olan maddenin verdiği ısıyla soğuk olan maddenin aldığı ısı birbirine eşittir. Yani Q alınan eşittir Q verilen şeklinde yazabiliriz. Şimdi biz burada sıcak maddeden soğuk maddeye doğru ısının geçtiğini söyledik. Acaba ısı sıcak maddeden soğuk maddeye doğru nasıl geçiyor? Isının bu şekilde geçmesine ısının yayılma yolları denir ve ısı sıcaktan soğuğa doğru üç farklı yolla yayılabilir. Bunlardan birincisi iletim. İletim daha çok katılarda görünen bir özelliktir. Şekilde görüldüğü gibi metal bir çubuk düşünelim. Bunun ucuna görüldüğü gibi bir damla bal mumu yapıştıralım. Daha sonra buradan çakmağa çaktığımızda e, buradaki moleküllerin sıcaklığı artmaya başlayacak. Sıcaklığın artması titreşimlerin artması anlamına gelecektir. Dolayısıyla bu titreşim yandaki moleküllere, yandaki moleküllere şekildeki gibi etki ederek yayılacak ve en sonunda bal mumunun da titreşimi yani sıcaklığı artacak ve erime sıcaklığına ulaştığında da şekildeki gibi eriyip aşağıya damlayacaktır. Bunu daha çok molekülleri birbirine yakın olduğu için katılarda gözlemliyoruz. Bununla ilgili bazı maddelerin ısıyı iyi iletirken bazılarının kötü ilettiğini söyleyebiliriz. Örneğin tencerelerde yemek yaparken e, tencerelerin kulplarıyla elimiz yanmasın diye kapaklar ve kulplar görüldüğü gibi sert plastikten yapılmıştır. Örneğin yemek yaparken metal kaşık kullanılırsa metal kaşık elimizi yakacakken tahta kaşık kullandığımızda ısı iletimi tahtada az olduğundan dolayı elimiz yanmadan yemeği uzun süre karıştırmamız mümkün olabilir. Ya da soğuk günlerde dışarıda bir tahta banka ya da beton banka oturduğumuzda normalde ikisi de aynı ortamda bulunduğu için normalde sıcaklıkları aynı. Fakat betona oturduğumuzda daha çok e, üşüdüğümüzü hissediyoruz. Bunun sebebi vücudumuz daha sıcak olduğundan dolayı ısı kaybediyor ve beton bizden aldığı ısıyı e, çok daha hızlı bir şekilde ilettiğinden dolayı ısı kaybımız birim zamanda daha fazla olduğundan betona oturan tabii ki tahtada oturana göre daha çok üşüyecektir. Bazı maddeler ısıyı iyi iletirken bazı maddeler ısıyı kötü iletir demiştik. Maddenin içerisindeki enerji yani ısı transferinin yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru olduğunu söyleyebiliriz ve iletim yolu ile aktarılan ısının miktarı ve ısının iletim hızı şekildeki formülden hesaplanabilir. Bu formülümüz delta Q bölü delta T yani ısı iletim hızı eşittir. Eksi K çarpı A çarpı delta T bölü delta X'tir. Buradaki K ısının iletildiği maddenin ısı iletkenlik katsayısıdır. A ısının hangi yüzeyden iletiliyorsa o yüzeyin şekildeki gibi yüzey alanı. Delta T içerisiyle dışarısı arasındaki Kelvin cinsinden sıcaklık farkı. Ee, ve delta X dediğimizde ısının iletildiği, örneğin bu bir duvarsa bu duvarın kalınlığı şeklinde ifade edebiliriz. Isı transfer yönü de her zaman sıcaktan soğuk olan tarafa doğrudur.
Şekildeki sorumuzda on beş santimetre kalınlığında cam küpün bir yüzeyindeki sıcaklık kırk derece, diğer yüzeyindeki sıcaklık on derece olarak verilmiş. Buna göre cam küpün sıfır nokta sıfır beş metrekarelik yüzeyinden birim zamanda geçen ısı enerjisinin kaç watt olduğu bize soruluyor. Burada içerisi ve dışarısı arasındaki sıcaklık farkı, yani delta T eşittir kırk eksi ondan otuz santigrat derece olarak bulunabilir. Fakat formülümüzde Kelvin cinsinden sıcaklık farkı isteniyordu. Biz burada kırkın üzerine iki yüz yetmiş üç, onun üzerine de iki yüz yetmiş üç ekledikten sonra Kelvin cinsinden farkını aldığımızda da fark yine otuz olacağından dolayı burada delta T eşittir otuz dereceyi otuz Kelvin derecelik bir fark var şeklinde düşünebiliriz. Şimdi soruda verilenleri formülde yerine yazalım. Burada ısı akışı yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru olduğu için ısı alışveriş hızı negatif olur. Bağıntıdaki burada gördüğümüz eksi işareti ısı iletim katsayısını artı yapmak için kullanılmaktadır. Buna göre delta Q bölü delta T oranı değer olarak e, K'nın yerine soruda camın ısı iletim katsayısı sıfır nokta sekiz olarak verildiği için K yerine sıfır nokta sekiz. Burada sıfır nokta sıfır beş metrekarelik yüzeyden geçen, e, ısı bize sorulduğundan dolayı A yerine sıfır nokta sıfır beş. Delta T sıcaklık farkını otuz olarak hesaplamıştık. Delta T yerine otuz. Ve buradaki camın kalınlığı on beş santimetre. Yalnız bunu metreye çevirmemiz gerekiyor. sıfır nokta on beş olarak yazdığımızda ısı akış hızının değerini sıfır nokta sekiz watt olarak bulabiliriz.